Ama onlar artık dinlemezler diyor. Allah Kur'an'ı dinlemeyecek bir kavim de yaratıyor. Normalde insanın iradesi yetmez Kur'an'ı dinlememeye. Mesela çok büyük bir mucizedir. Mesela dün de yine baktım Tevrat, İncil okudum. Yani çok karışık. Yani çok çok karışık. Normal bir insanın oradan istifade etmesi çok güç. Biz onun için kolaylık olsun diye bu kitabı hazırladık. Tevrat'tan hikmetler ve güzel öğütler. Yani Tevrat hakkında bilgi edinmek isteyenler bu kitaptan okursalar hem kafaları karışmaz hem de direkt özlü net bilgiye ulaşmış olurlar. Ama Kuran çok büyük bir nimet. Ben e, Kur'an'ı insanların anlayamamasına ben şaşıyorum. Yani çünkü İncil, mesela bak İncil de dün okudum. Çok zordur anlaşılması. Yani karışıktır, çok karışıktır. Yani onun içerisinden hikmet bulmak, güzellikler bulmak için emek vermek ve çok dikkat etmek, vermek gerekir. Ve çok karmaşık, yanlış yerler de var. Yani onlarla tek tek bağlantı kurmak gerekiyor. Ama Kur'an'da saf vahiy. Yani hiçbir kusur yok, hiçbir eksiklik yok. Ne kadar büyük bir kolaylık, ne kadar büyük bir nimet. Ve net bilgiye ulaşmış oluyorsun. Bir, mesela bir konuda açıklaması Kur'an'ın çok nettir. Ee, mesela dediği bilgi bin sene sonra, bin dört yüz sene sonra bakıyoruz, aynısıyla çıkıyor. Ama İncil'in dediklerini e, bilimle tam anlamaya çeliştiğini görüyoruz. Evet. Gerçeklerden tam anlamaya çeliştiğini görüyoruz. Çünkü değiştirilmiş.
Evet.
Mesela Tevrat'ın da aynı şekilde bilimle, e, gerçeklerle tam çeliştiğini görüyoruz birçok noktada. E, onun için Kur'an e, Hristiyan olsun, Musevi olsun, Müslüman olsun herkesin vazgeçemeyeceği bir kitaptır. Yani mutlaka Kur'an'a tabi olması gerekir. Allah'ı anlamak isteyen, diğer kitapları anlamak isteyen, hatta bir Musevi gerçekten dindar olmak istiyorsa mutlaka Muhammedi olması lazım. Mutlaka Kur'an'a tabi olması lazım. Yani Hazreti Musa'yı doğru anlaması mümkün değildir öbür türlü. Diğer peygamberle doğru anlaması mümkün değil. Yani çok eksikler, yanlışlıklar, hatalarla anlayacaktır. O da olmaz. İnşallah.